Oğlum öğretmeni tarafından gözaltına aldırttı. Çünkü altı yaşındaki evladım benim öldürdüğüm bir bebek kardeşten bahsediyordu. Zifiri karanlık, gece yarılarını aşmış bir saat. Telefonumun titreyen sesi uykumun en derin yerinden beni söküp aldı. Saat ikiydi. Karşımdaki ses soğuk, resmi ve asla unutamayacağım kadar sertti. Hanımefendi, altı yaşındaki oğlunuz Tommy karakolda. Kendi başına yürüyerek gelmiş, annesinin küçük kız kardeşini öldürdüğünü söylüyor. Yatağımdan fırladım. Kalbim ağzıma gelmişti. Ne? Tommy odasında uyuyor ve benim küçük kız kardeşim yok. Ama sesimdeki paniğe aldırış etmedi. Tekrarladı. Lütfen hemen karakola geliniz. Yüreğim ağzımda Tommy'nin odasına koştum. Yatak bomboştu. Kapı ardına kadar açıktı ve gecenin o meçhul sessizliğine fısıldıyordu oğlumun gidişini. Beynimi uyuşturan bir panik dalgasıyla pijamalarımla yalınayak arabaya atladım. Hava buz gibiydi ama ben terliyordum. Her nefes alışım sanki ciğerlerime keskin cam parçaları doluşuyordu. Direksiyonu sıkıca kavrarken aklım bir yandan ne olduğunu anlamaya çalışıyor, bir yandan da altı yaşındaki bir çocuğun gecenin bir yarısı nasıl tek başına sokağa çıktığını sorguluyordu. Bu bir kabustu. Hem de uyanıkken gördüğüm en korkunç kabus. Karakolun neon ışıkları gecenin kasvetini yırtıyordu. İçeri girdiğimde Tommy'yi bir battaniyeye sarılmış, titreyerek otururken buldum. Beni gördüğü an küçük bedeni sarsıldı ve bırakın beni almasın, o benim kardeşimi öldürdü diye çığlık attı. Dünya başıma yıkıldı, kalbim durdu. Memurlar bana canavarmışım gibi baktılar. Onların gözlerinde gördüğüm tiksinti içimi buz gibi bir hançer gibi delip geçti. Tommy, canım, hangi kız kardeşten bahsediyorsun? Sadece sen ve ben varız. Hatırladın mı? Sesim titriyordu. Yalvarırcasına bakıyordum ona. Ama o küçük kız kardeşi Sarah'dan bahsetmeye devam etti. Onun nasıl sonsuza dek ortadan kaybolduğunu, benim onu nasıl gönderdiğimi ve şimdi de korkuyordu benim onu da sonsuza dek ortadan kaldıracağımdan. Gözlerinde öyle derin bir korku vardı ki kendimi asla bir araya getiremeyeceğimi düşündüm. Memurlar hemen bizi ayırdılar. Beni soğuk, kasvetli bir sorgu odasına kapattılar. Koridorun aşağısından Tommy'nin hıçkırıkları geliyordu. Her biri kalbime bir bıçak gibi saplanıyordu. Dedektif karşımda oturmuş ifadesiz bir yüzle bana bakıyordu. Hanımefendi, oğlunuz gece yarısı yarım mil yol yürüyerek yalın ayak size cinayet ihbarında bulundu. altı yaşındaki çocuklar böyle hikayeler uydurmazlar. Konuşmaya çalıştım. Başka bir çocuk yok. Eşi iki yıl önce öldüğünden beri sadece ben ve Tommy varız. Ama dedektif alaycı bir şekilde gülümsedi. Öyleyse oğlunuz neden kız kardeşinin beşiğini bu kadar detaylı anlatıyor ve neden sırtında morluklar var? Mideye yediğim yumruk gibi hissettim. Geçen hafta Tommy büyükannemin pahalı vazosunu kırmıştı. Onu cezalandırmıştım. Poposuna vurmuştum. Bir kez bir şey kırdığında dedektif bunu not aldı. Yani ona vuruyorsunuz. Gözlerimi kaçırdım. Ne cevap vereceğimi bilmiyordum. Bu suçlama karşısında dilim tutulmuştu. Kısa süre sonra bir çocuk psikoloğu getirdiler. Tek yönlü aynanın arkasından Tommy'nin hikayesini bir kez daha anlattığını izledim. Küçük elleri havada hareket ediyor. Sanki kelimelerin ruhunu yakalamaya çalışıyordu. Minicik parmakları vardı diye fısıldadı Tommy.
Annem çok kızıyordu çünkü çok ağlıyordu. Sonra bir gece annem onu siyah bir poşete koyup götürdü. Psikolog nazikçe sordu. Annen onu nereye götürdü? Tommy'nin sesi titredi. İnsanların sonsuza dek gittiği yere. Ve psikolog devam etti. Tommy, annen sana da vuruyor mu? Tommy'nin cevabı göğsümde patlayan bir bomba gibiydi. Kötü olduğumda bana vuruyor. Tıpkı Sarah'ya vurduğu gibi. Ellerim titremeye başladı. Gözlerimden yaşlar akıyordu. Ama kimse beni görmüyordu. Kimse anlamıyordu. Sabah saat dörtte evimi aradılar. Her odanın altını üstüne getirdiler. Her köşeyi didik didik ettiler. Hastaneleri aradılar. Kayıp çocuk kayıtlarını sordular. Telefon kayıtlarımı, banka hesap dökümlerimi istediler. Her şeyi. Ama hiçbir şey bulamadılar. Hiçbir kanıt yoktu, hiçbir iz. Ama Tommy'nin hikayesi asla değişmedi. Saatler geçti, sorgu odasında oturmuş soğuk havayı soluyordum. Dedektif geri döndü, yüzünde belirgin bir hayal kırıklığı vardı. Başka bir çocuğa dair hiçbir kanıt bulamıyoruz. Doğum kayıtları, hastane ziyaretleri, bebek eşyası alışverişleri, hiçbir şey yok. Bana sertçe baktı. Peki neden sizden bu kadar korktuğunu açıklayın? Açıklayamadım. Sözcükler boğazımda düğümlendi. Nasıl açıklayabilirdim ki? O an bile zihnimdeki parçalar bir araya gelmekte zorlanıyordu. Güneş doğarken Tommy'yi tekrar içeri getirdiler. Psikolog ikimizin arasına oturdu. Tommy, bana kız kardeşinle yaşadığınız zamanları biraz daha anlatır mısın? Tommy'nin gözleri yaşlarla doldu. Babam ölmeden önceydi. Annem o zamanlar çok mutluydu. Şarkılar söyler, minik kıyafetler alırdı. Bana odayı göstermişti. Her yer pembe ve çok güzeldi. Kanım dondu. Beynimdeki bir kapı gıcırtıyla açıldı. Sonra bir gün annem ağlıyor, bağırıyordu. Her yer kan olmuştu ve bebek yoktu. Psikolog bana döndü. Hanımefendi, bize anlatmak istediğiniz bir şey var mı? Cevap veremeden oda kapısı aniden açıldı. Odaya gözleri ağlamaktan kıpkırmızı olmuş yaşlı bir kadın girdi. Eski kocamın annesiydi. Tommy'nin babaannesi. Cenazeden beri benimle hiç konuşmamıştı. Oğlunun ölümünden beni sorumlu tutuyordu. Aman tanrım Tommy diye çığlık attı. Oğluma doğru koşarken. Babaanne burada, yavrum. Tommy kendini onun kollarına attı. Daha da şiddetli ağlıyordu. Babaanne, o Sarah'ı öldürdü. Benim küçük kız kardeşimi öldürdü. Kadın bana öyle bir nefretle baktı ki sandalyemde küçüldüm. Biliyordum diye fısıldadı. Sesi öfkeden titriyordu. Seninle ilgili her zaman bir sorun olduğunu biliyordum. Oğlum bana hamilelikten bahsetmişti. O bebeği istemediğinden. Psikolog öne eğildi. Hanımefendi, hangi hamilelikten bahsediyorsunuz? Kayınvalidem bana bakmaya devam etti. Tommy dört yaşındayken hamile kalmıştı. David bir kızımız olacağı için o kadar mutluydu ki ama o beni işaret etti. Hazır olmadığını söyledi. Tek çocuğun yeterli olduğunu. Nefesim kesilmişti. Sanki odadaki tüm hava çekilmişti. Hatıralar bulanık ve acı verici bir şekilde geri dönmeye başladı. Plansız hamilelik. David'le yaşadığımız tartışmalar, başka bir çocuk beklediğimi öğrendiğimde beni tüketen depresyon. Bebeği kaybettim diye fısıldadım. Sesim zar zor duyuluyordu. Düşüktü. Altıncı ayda. Dedektif öne eğildi. Ve bu nerede oldu? Hastanede. Yavaşça başımı salladım. Evde. Çok acı vardı. Çok kan.
David işteydi. Sadece ben ve Tommy vardı. Ambulansı aradım ama sesim çıkmadı. Geldiklerinde çok geçti. Tommy yüzünü babaannesinin omzundan kaldırdı. Kanı gördüm anne. Ağladığını gördüm ve bebek siyah bir poşetteydi. Adamlar onu götürdüğünde. Sözleri yumruk gibi yüzüme çarptı. Her şeyi görmüştü. Dört yaşındaki bir çocuk hayatımın en korkunç anına tanık olmuştu. Psikolog hararetle not alıyordu. Ve sonrasında bu kayıpla nasıl başa çıktınız? Gözlerimi kapattım. O günleri hatırlayarak. David yıkılmıştı. Ben derin bir depresyonun içindeydim. Tommy ise kafası karışmış ve korkmuştu. David benden yardım almamı, terapiye gitmemi istiyordu. Ama yapamadım, konuşamadım. Onunla bile. Yani sadece hiç yaşanmamış gibi mi davrandınız? Kayınvalidemin sesi küçümsemeyle doluydu. Torunumu yok saydın, sanki hiç var olmamış gibi. Sözleri beni derinden yaraladı. Çünkü içlerinde bir hakikat payı vardı. Kayıptan sonra her şeyi zihnimin en arka köşesine atmıştım. Sarah hakkında konuşmayı reddetmiştim. Tommy'nin önünde onun için ağlamayı reddetmiştim. Dedektif önce Tommy'ye, sonra bana baktı. Bu neden yeni kayıtların olmadığını açıklıyor ama oğlunuzun şimdi neden sizden bu kadar korktuğunu açıklamıyor. Tommy, babaannesinin kollarına daha da sindi. Sarah hakkında konuştuğumda kızıyor, bana bağırıyor ve Sarah'ın hiç var olmadığını söylüyor. Ama ben onu hatırlıyorum. Gözlerimde yaşlar yandığını hissettim. İki yıl boyunca Tommy ne zaman kız kardeşinden bahsetse onu susturmuştum. Hikaye uydurmayı bırakmasını söylemiştim. Onu acıdan koruduğumu sanmıştım ama sadece kafasını daha da karıştırmıştım. Tommy, ben diye başladım ama o benden uzaklaştı, babaannesinin göğsüne saklandı. Psikolog not defterini kapattı. İkiniz için de tam bir psikolojik değerlendirme önereceğim. Burada çözülmemiş bir travma olduğu aşikar. Doğrudan bana baktı. Hanımefendi, oğlunuz yalan söylemedi. Bir trajediyi gören ve bunu doğru düzgün işlemesine asla izin verilmeyen bir çocuğun gözleriyle kendi gerçeğini anlattı. Kayınvalidem ayağa kalktı. Hala Tommy'yi tutuyordu. Onun velayetini isteyeceğim. Torunuma daha fazla zarar vermene izin vermeyeceğim. Panik beni soğuk bir dalga gibi vurdu. Bunu yapamazsınız. O benim oğlum. Ama protesto ederken bile Tommy'yi kaybettiğimi biliyordum. Sarah'ın varlığını reddettiğim an, iyileşmek yerine sessizliği seçtiğim an onu kaybetmiştim. Dedektif derin bir iç çekti. Şimdilik bu durum çözülene kadar Tommy babaannesiyle kalacak. Cinayetle suçlanmıyorsunuz ancak incelenmesi gereken duygusal ihmal konuları var. Ayağa kalktı, sorgunun sonunu işaret ediyordu. Hemen profesyonel yardım almanızı öneririm. Odadan çıkarlarken Tommy son bir kez arkasına baktı. Babasınınkine çok benzeyen gözleri hiçbir çocuğun taşıması gereken o hüzünle doluydu. Güle güle anne, dedi yumuşacık bir sesle, sanki sonsuza dek veda ediyormuş gibi. O sözler sabahın erken saatlerinde eve dönerken zihnimde yankılandı. Ev polisin bıraktığı gibiydi, çekmeceler açık, koltuk minderleri yere atılmış, kitaplar dağılmıştı. Ama en çok dikkatimi çeken şey sessizlikti. Altı yıldır ilk kez tamamen yalnızdım. Takip eden günlerde hayatım halka açık bir kabusa dönüştü.
Hikaye yerel basına sızmıştı. altı yaşındaki çocuk annesini cinayetle ihbar etmek için evden kaçtı ve muhabirler kapıma yığılmaya başladı. Her zaman samimi olduğum komşum Bayan Henderson şimdi bana şüpheyle bakıyor. Hatta röportaj vererek Tommy'nin bazen çok korkmuş görünmesinin hep garip geldiğini söylemişti. Yalanlar ve yarım yamalak gerçekler yangın gibi yayılmaya başladı. Birisi evimden çığlık sesleri duyduğunu söyledi. Başka bir komşu haftalar önce Tommy'nin üzerinde morluklar gördüğünü iddia etti. Posta almak veya market alışverişi yapmak için çıktığım her yolculuk şüpheci bakışlar ve fısıltılarla dolu bir çileye dönüştü. Her adımımda yargılanıyordum. Sanki görünmez bir mahkemenin sanığıydım. Salı günü sosyal hizmetlerden bir ziyaretçi geldi. Orta yaşlı, delici bakışlı bir sosyal görevli evimi bir suçlu muamelesi yapar gibi didik didik etti. Her şeyin fotoğrafını çekti. Tommy'nin odası, mutfak, hatta kiler. Çocuğun sık sık yetersiz beslendiğine dair raporlar var, dedi not defterine bir şeyler yazarken. Bu saçmalık diye itiraz ettim. Tommy her zaman iyi beslenmiştir. Babası gibi doğuştan zayıf ama ikna olmuş görünmüyordu. Söylediğim her kelime not edildi, analiz edildi, çarpıtıldı. Sara için hazırladığım odayı görünce kaşları havalandı. Bu oda bir bebek için mi hazırlanmıştı? Kaybettiğim hamileliği açıkladım ama o sadece daha fazla not aldı, yüzü ifadesizdi. Evdeki her eşya bana karşı potansiyel bir kanıt haline geldi. Tavan arasındaki demonte beşik, kutularda saklanan bebek kıyafetleri, hatta sakladığım ultrason fotoğrafları bile. Her şey uğursuz bir bulmacanın parçaları gibi belgelendi. Perşembe günü kayınvalidemin evinde Tommy'yi görmeye çalıştım. on dakika boyunca kapıyı çaldım, sonunda zar zor araladı, sanki fiziksel bir tehlikeymişim gibi. Seni görmek istemiyor, dedi soğukça. Her gece kabuslar görüyor, kan ve siyah poşetler hakkında çığlıklarla uyanıyor. Lütfen, diye yalvardım. O benim oğlum. Sadece açıklamak istiyorum. Ama o kapıyı zaten kapatıyordu. Oğlun senin yüzünden travma yaşadı. Şansın vardı ve onu harcadın. Kapı yüzüme çarptı, beni kendi oğlumun hayatında bir yabancı gibi kapının önünde bıraktı. O gece kız kardeşim Lisa beni karanlık salonda tek başıma şarap içerken buldu. Bunu durdurmalısın, dedi şişeyi elimden alırken. İçki hiçbir şeyi çözmez. Ama anlamadığı şey acının dayanılmaz hale gelmiş olmasıydı. Her gece Sara'yı, onu kaybettiğim anı hayal ediyordum. Tommy'nin her şeye tanık olduğu andaki umutsuzluğunu. Her şeyi mahvettim, diye fısıldadım kız kardeşime. Önce Sara'yı kaybettim, sonra David kazada öldü ve şimdi de Tommy'yi kaybettim. Dokunduğum her şey küle dönüşüyor. Lisa beni teselli etmeye çalıştı ama sözleri boş geliyordu. Nasıl anlayabilirdi ki? O kusursuz bir aileye, yataklarında güvenle uyuyan sağlıklı çocuklara sahipti. Cuma günü Tommy'nin okulundan bir arama aldım. Müdür, Tommy'nin birkaç sınıf arkadaşına annesinin bir katil olduğunu söylediğini bildirmek istedi. Diğer çocuklar ondan korkuyordu ve veliler şikayet etmek için arıyorlardı. Zor bir dönemden geçtiğinizi anlıyoruz, dedi müdür dikkatli bir sesle. Ama Tommy açıkça psikolojik sıkıntı içinde.
O günün ilerleyen saatlerinde avukatım kötü haberle aradı. Tommy'nin babaannesi geçici bir uzaklaştırma kararı almıştı. Velayet duruşmasına kadar çocuğa yaklaşamazsınız. Kalbimin göğsümden sökülüp alındığını hissettim. Ama o benim oğlum diye bağırdım telefona. Kendi oğlumu görmemi nasıl engelleyebilirler? Bir çocuk psikoloğunun verdiği ifadeye dayandılar diye açıkladı avukatım yorgun bir sesle. Psikolog, Tommy'nin size karşı gerçek bir korku içinde olduğunu söyledi. Sizin varlığınızın onun duygusal refahına zararlı olduğunu iddia ediyorlar. Arama, durumumu kötüleştirecek hiçbir şey yapmamam gerektiğini söyleyerek sona erdi. Ama nasıl daha kötü olabilirdi ki? Zaten her şeyi kaybetmiştim. O gece uzaklaştırma kararını ihlal ettim. Tommy'nin okuluna gittim ve arabada durdum. Çocukların bahçede oynadığını izledim. Tommy'yi gördüğümde kalbim parçalandı. Tek başına bir ağacın altında oturuyordu, kimseyle oynamıyordu. Uzaktan bile daha zayıfladığını, sanki dünyanın yükünü taşıyormuş gibi omuzlarının çöktüğünü görebiliyordum. Öğretmenlerden biri beni görmüş olmalı. Çünkü Tommy'ye yaklaştı ve bir şeyler söyledi. Tommy benim yönüme baktı ve bir an için göz göze geldik. Eskisi gibi çitin dibine koşup adımı bağırmasını bekledim. Ama bunun yerine yavaşça ayağa kalktı ve arkasına bakmadan okula girdi. İşte o an yaptığım şeyin gerçek boyutunu anladım. Velayet duruşması ertesi pazartesiye ayarlanmıştı ve ben kaybedeceğim bir savaşa girdiğimi biliyordum. Hafta sonu oğlumu resmen kaybetmeye zihinsel olarak hazırlanmaya çalıştım ama mahkeme salonunda olan hiçbir şey beni hazırlayamazdı. Kayınvalidem pahalı bir özel avukat tutmuştu. Hayatımın her yönünü bir cerrahın titizliğiyle inceleyen bir adamdı. Verdiğim şaplaklardan oluşan morluklu Tommy fotoğraflarını, David'in ölümünden sonraki davranış değişikliklerine dair okul raporlarını ve evden gelen çığlıklar hakkındaki komşu tanıklıklarını sundu. Her bir kanıt parçası ihmalkar ve potansiyel olarak tehlikeli bir anne portresi çizmek için dikkatlice tasarlanmıştı. Avukat ayrıca alkol tüketimime dair kanıtlar da sundu. Son aylarda komşular davalının çöpünde endişe verici sıklıkta boş şarap şişeleri bulduğunu bildirdi, dedi soğuk, profesyonel bir sesle. Bayan Henderson, davalının gün içinde posta alırken sık sık sendelediğini ifade edecek. Yalan olduğunu, abartı olduğunu bağırmak istedim ama bir yanım orada bir gerçek payı olduğunu biliyordu. David'in ölümünden sonra acıyı uyuşturmak için alkolü gerçekten kullanmıştım. Sıra bana geldiğinde kaybettiğim hamileliği, acının beni Tommy'nin ihtiyaçlarına nasıl kör ettiğini açıklamaya çalıştım. Ama sözlerim bana bile zayıf geliyordu. Sayın Yargıç, dedi avukatım. Müvekkilim hata yaptığını kabul ediyor ancak çok kısa bir süre içinde bir çocuğunu ve eşini kaybetti. İşlenmemiş bir yasla başa çıkıyordu. Yargıç, yorgun gözlü yaşlı bir adam gözlüğünün üzerinden bana baktı. Hanımefendi, önemli kayıplar yaşadığınızı anlıyorum ancak altı yaşındaki bir çocuğun annesinden korktuğu için gece yarısı evden kaçması son derece endişe verici. Bazı belgelere göz attı. Psikolojik rapor, oğlunuzun sizin onun güvenliği için bir tehdit oluşturduğunu içtenlikle düşündüğünü gösteriyor. İşte o zaman Tommy'yi ifade vermesi için getirdiler. Odaya girerken kalbim parçalandı. Üzerindeki kıyafetleri tanımıyordum.
Babaannesinin elini sıkıca tutuyordu. Daha da kilo vermişti ve gözlerinin altında mor halkalar vardı. Bakışlarımız kısaca kesiştiğinde benden hızla uzaklaştı. Sanki çok korkunç bir şeymişim gibi. Yargıç Tommy'ye nazik bir sesle hitap etti. Tommy, nerede yaşamak istediğini söyler misin? Tommy tereddüt etmeden babaannesini işaret etti. Babaanneyle mi? O Sarah hakkında konuştuğumda bana bağırmıyor. Sözleri bıçaklar gibi içime saplandı. Peki annen? Diye sordu yargıç dikkatle. Tommy şiddetle başını salladı. Kızıyor. Sarah'nın hiç var olmadığını söylüyor ama ben onu hatırlıyorum. Sıra Tommy'ye doğrudan konuşmaya geldiğinde ona dikkatlice yaklaştım. Sanki korkmuş bir hayvanmış gibi. Tommy, canım, annenin seni sevdiğini biliyorsun, değil mi? Bana olması gerekenden daha yaşlı görünen gözlerle baktı. Sarah'ı da sevdin mi? Diye sordu kısık bir sesle. Soru şimşek gibi çarptı. İşte buydu. İki yıldır sormaya çalıştığı ve benim cevaplamayı reddettiğim o soru. Evet, diye fısıldadım, gözlerimden yaşlar akarken. Sarah'ı çok sevdim. Hala seviyorum. Bir an için gözlerinde bir umut parıltısı gördüm. Ama sonra başını salladı. Öyleyse neden hiç var olmadığını söyledin? Neden onun hakkında konuştuğumda kızdın? Sesi hiçbir çocuğun taşıması gereken o acıyla doluydu. Cevabım yoktu. altı yaşındaki bir çocuğa acıdan o kadar yıkılmıştın ki onun var olmadığını varsaymayı tercih ettiğini nasıl açıklardın ki? Karar bir saat sonra açıklandı. Tam velayet babaanneye, benim için denetimli ziyaret hakları ise kapsamlı bir rehabilitasyon ve yoğun terapi programını tamamlamam şartıyla. Bu karar kalıcı değil, dedi yargıç. Ama şu anki durumda çocuk için en iyisi bu. Ama ben kalıcı olduğunu biliyordum. Tommy, duygusal güvenliği ile bizim ilişkimiz arasında bir seçim yapmaya zorlanmıştı ve o güvenliği seçmişti. Mahkemeden sadece savaşı değil, aynı zamanda oğlumu geri alma şansını da kaybettiğimi bilerek ayrıldım. O gece Tommy'nin bazı eşyalarını ona götürmeye çalıştım. Kayınvalidemin evine vardığımda kapıyı bile açmadı. Eşyaları kapının önüne bırak diye bağırdı içeriden ve bir daha buraya gelme. Kutuları kapının önüne bırakıp arabaya geri yürüdüm. Oturma odasının penceresinden Tommy'yi yerde oynarken görebiliyordum. Aylardır gördüğümden daha rahat görünüyordu. İşte o an zihnime korkunç bir farkındalık çöktü. Kabul etmesi ne kadar acı olsa da Tommy bensiz gerçekten daha iyi durumdaydı. Dünyası çöktüğünde ona en çok ihtiyaç duyduğu anda başarısız olan anneden uzakta huzuru bulmuştu. Bu farkındalık beni tamamen yok etmeliydi. Ama bunun yerine soğuk ve rahatsız edici bir netlik çöktü. Eğer Tommy bensiz daha iyiyse, eğer varlığım onun hayatına sadece travma ve kafa karışıklığı getiriyorsa, belki de bir daha asla beni dert etmesini sağlamanın zamanı gelmişti. O gece garip ve tehlikeli bir kararlılıkla eve döndüm. Mutfak masasına bir kalem ve kağıtla oturdum ve mektuplar yazmaya başladım. Tommy'ye, asla söyleyemediğim her şeyi açıklayan bir tane. Lisa'ya, beni kurtarmaya çalıştığı için teşekkür eden bir tane. Kayınvalideme, Tommy büyüdüğünde ona Sarah'ı anlatmasını isteyen bir tane. Ama yazarken telefon çaldı. Avukatımdı, sesi gergin ve acildi. Bilmen gereken bir şey var, dedi. Tommy'nin babaannesi yerel gazeteye bir röportaj vermiş. Hamileliği bilerek sonlandırdığınızı itiraf ettiğinizi iddia ediyor. Kalemim cümlenin ortasında durdu. Bu bir yalan diye fısıldadım. Sarah'ı kaybettim. Düşüktü.
Ama avukatım derin bir iç çekti. Hamileliği sonlandırmak için bir şeyler aldığınızı ve David'in bunu hiç bilmediğini, Tommy'nin sizin kanıtları ortadan kaldırışınıza tanık olduğunu söylüyor. Dünya etrafımda bir kez daha çöküyormuş gibi hissettim. Bunu uyduruyor. Neden? Tommy zaten onunla, zaten kazandı. Ama sonra anladım. Tommy'ye sahip olmak ona yetmemişti. Beni tamamen yok etmek istiyordu. Oğlumu geri alma ihtimalimi silmek. Ertesi gün yerel gazete manşeti haykırıyordu. Anne isteyerek kürtajı itiraf etti. Oğul cenazenin ortadan kaldırılışına tanık oldu. Kayınvalidemin uydurduğu hikaye yangın gibi yayılmış, kişisel trajedimi iğrenç ve suçlu bir şeye dönüştürmüştü. Daha önce sadece fısıldayan komşular şimdi bana açıkça tiksintiyle bakıyorlardı. Birisi gece pencereme yumurta attı. Sahip olduğumu bilmediğim bir öfke beni yönlendiriyordu. Özel bir dedektif tuttum. Eğer kirli oynamak istiyorsa tüm sırlarını ortaya çıkaracaktım. Ve onları bulmak uzun sürmedi. Kendini ideal büyükanne olarak tanıtan kusursuz kadının gardırobunda bazı iskeletler vardı. Gençliğinde alkolizm geçmişi, eşinin ölümünden sonra iki psikiyatrik hastane yatışı ve en ilginci yirmi yıl önce düşürülmüş bir çocuk istismarı suçlaması. Ama bu bilgilerle oturup onun kusurluluğunun kanıtlarına bakarken kendimle ilgili rahatsız edici bir şeyi fark ettim. Orada oturmuş, Tommy'nin dünyası çöktüğünden beri bulduğu tek istikrarı yok etmeyi planlıyordum. Sadece torununu korumak isteyen bir kadına karşı bir savaş kazanmak için oğlumu tekrar travmatize etmeye istekliydim. İşte o an gerçekten kim olduğumu gördüm. Oğlunu geri almaya çalışan yaslı bir anne değildim. Acıyla tüketilmiş, kendi acımı dindirmek için Tommy dahil herkese zarar vermeye istekli bir kadındım. Gerçek şuydu ki kayınvalidem bir konuda haklıydı. Tommy için tehlikeliydim. Dedektifin belgelerini yaktım ve mektuplarıma geri döndüm. Ama bu sefer Tommy'nin kayıpla başa çıkmasına yardım etmek yerine inkarı nasıl seçtiğimi, kendi iyileşmemiş yaralarımın ilişkimizi nasıl enfekte ettiğini, ona olan sevgimin nasıl toksik, boğucu, zararlı hale geldiğini anlatan tam gerçeği yazdım. Lisa ertesi sabah beni giyinmiş ve makyajlı, masada düzenlenmiş mektuplarla buldu. "Nereye gidiyorsun?" diye sordu şüpheyle. "Gidiyorum" diye yanıtladım basitçe. Tommy'nin babaannesiyle mutlu ve sağlıklı olma şansı var ve ben etrafta kalarak bunu mahvetmeyeceğim. "Ondan vazgeçemezsin" diye itiraz etti Lisa. "O senin oğlun." Ama başımı salladım. Hayır Lisa, anne olmak mülkiyetle ilgili değil. Bu, çocuğun için en iyisini yapmakla ilgili. Bu uzaklaşmak anlamına gelse bile. Anahtarlarımı aldım ve kapıya yöneldim. "Peki nereye gidiyorsun?" diye bağırdı arkamdan. Son bir kez döndüm. Tommy'nin annesi olarak hak ettiği kişi olmayı öğrenebileceğim bir yere. Onun için çok geç olsa bile benim için geç değil. Şehirden son bir kez geçtim. Tommy'nin okulunun yanından, kayınvalidemin evinin yanından, Her şey çökmeden önce anılar biriktirdiğimiz tüm yerlerden. Babaannenin evinin yakınındaki trafik ışığında Tommy'yi ön bahçede oynarken gördüm. Gülüyor, bir kelebeği kovalıyor. Bir çocuğun görünmesi gerektiği gibi görünüyordu. Bir an için durmayı, onu çağırmayı, bir kez daha açıklamaya çalışmayı düşündüm. Ama sonra kayınvalidemin evden çıktığını ve oyuna katıldığını gördüm. Tommy kendini tamamen onun kollarına attı. Eskiden bende olan güveni. Mutlu, tamamlanmış görünüyorlardı. İşleyen bir aile. Işık yeşile döndüğünde hızlandım. Arkamda mahvettiğim hayatı bırakarak. Yolcu koltuğunda yola çıkmadan önce postaneye bırakacağım mektuplar vardı. Tommy'nin isterse büyüdüğünde okuyabileceği açıklamalar. Artık hiçbir şeyi değiştirmek için çok geç olan ama yine de söylenmesi gereken özürler. üç saat sonra başka bir eyaletteki bir rehabilitasyon kliniğine doğru eyaletler arası otoyolda araba sürüyordum. Orada geçirdiğim ilk haftalarda zar zor işlev görebiliyordum. Doktorlar bana alkol bağımlılığının yanı sıra şiddetli depresyon ve travma sonrası stres bozukluğu teşhisi koydular. Ana terapistim Doktor Martinez, olanları küçümseme girişimlerimi kabul etmeyen sabırlı bir adamdı. Kabul etmeyi reddettiğiniz bir şeyi iyileştiremezsiniz, dedi bana üçüncü seansımızda. Bana Sarah'ı anlat. İki yıldır ilk kez kızımı kendimi savunmadan, bahane üretmeden anlattım. Karnıma dokunmayı ve onun hareket ettiğini hissetmeyi ne kadar sevdiğimi anlattım. David'in derimin üzerinden onunla nasıl konuştuğunu, onu kaybettiğim geceyi de anlattım. Kasılmaların çok erken başladığında nasıl yalnız olduğumu, Tommy'nin beni banyoda kanarken ve çığlık atarken ellerimde küçük ve hareketsiz bir şey tutarken nasıl bulduğunu. O gece ona ne söyledin diye sordu Doktor Martinez nazikçe. Gözyaşları uyarı vermeden aktı. Ona bakmamasını söylediğimi, banyodan çıkması için bağırdığımı ama o her şeyi gördü. Sara'yı bir havluya sardığımda gördü. Ambulans onu siyah bir plastik torbada götürdüğünde gördü. İşte o zaman Tommy'nin neden o belirli kelimeleri kullandığını tam olarak anladım. Hikaye uydurmuyordu. Gerçek olayların travmatize olmuş versiyonunu anlatıyordu. Aylar geçti. Yoğun terapi sayesinde kendi çocukluğumun anne olarak başarısız olmam için beni nasıl hazırladığını anlamaya başladım. Ailem asla duygular hakkında, acı hakkında konuşmazdı. Güçlü duyguların bastırılması gereken bir şey olduğunu, işlenmemesi gerektiğini öğrenmiştim. Yavaş yavaş asla göndermeyeceğim mektuplar yazmaya başladım Tommy'ye, asla söyleyemediğim kelimeleri arayarak. Bu süre zarfında Lisa beni haftalık olarak Tommy hakkında güncellemelerle aradı. Okulda iyi gidiyor, yeni arkadaşlar ediniyordu. Kayınvalidem onu terapiye kaydettirmişti. Bazen seni soruyor, dedi Lisa bir aramada. Nereye gittiğini soruyor. Ona ne dedilerse hasta olduğumu ve iyileşmem gerektiğini söylediler. Belki bir gün geri döneceğimi. Tedavinin beşinci ayında her şeyi değiştiren bir telefon aldım. Avukatımdı. Kayınvalideniz öldü mü? Dedi doğrudan. Geçen hafta ani kalp krizimi sanki birisi karnıma tekme atmış gibi hissettim. Peki Tommy? Diye sordum titrek bir sesle. Geçici olarak koruyucu bir ailenin yanında. Sosyal hizmetler yakın akrabaları bulmaya çalışıyor ama tereddüt etti. Resmi olarak artık onun en yakın akrabası sizsiniz. Velayeti yeniden almakla ilgilenip ilgilenmediğinizi bilmek istiyorlar. Telefonu kapattım ve hemen Doktor Martinez'i bulmaya gittim.
Tommy için geri gelmemi istiyorlar, dedim. Sesim tuhaf bir şekilde sakindi. Bu konuda ne hissediyorsun diye sordu. Uzun bir an düşündüm, dehşete düşmüş ama aynı zamanda umutluydum. Eğer burada gerçekten bir şeyler öğrendiysem, gerçekten iyileştiysem, belki bu sefer hak ettiği anne olabilirim. Doktor Martinez yavaşça başını salladı. Olağanüstü ilerleme kaydettiniz. Ancak travmatize olmuş bir çocuğu büyütmek iyileşmenizin en büyük testi olacak. Seansın geri kalanını bunun ne anlama geleceğini, karşılaşacağımız zorlukları tartışarak geçirdik. Tommy de bu aylarda değişti diye hatırlattı bana. Sadece sizi değil, şimdi de babaannesini kaybetti. İkiniz de sıfırdan başlayacaksınız. Bir hafta sonra eski şehrime geri dönüyordum. Bu sefer kaçarak değil, seçimlerimin sonuçlarıyla yüzleşmek için dönüyordum. Ev bıraktığım gibiydi, tozlu ve boş. Ama bu sefer sessizlik beni rahatsız etmedi. Boş bir tuvaldi. Yeniden başlamak için bir şans. Nihayet Tommy'yi sosyal hizmetler ofisinde gördüğümde daha da zayıflamış, daha da sessizdi. Gözlerinde yeni bir acı katmanı vardı. Hayatındaki başka önemli bir kişinin kaybının acısı. Merhaba Tommy, dedim yumuşakça. Bana uzun bir an baktı. Geri döndün, dedi basitçe. Evet, diye yanıtladım. Geri döndüm ve bu sefer izin verirsen kalacağım. Bunu sessizce düşündü. Hala Sarah hakkında konuştuğumda kızıyor musun, diye sordu. Hayır, dedim mutlak bir kesinlikle. Aslında Sarah hakkında seninle konuşmayı çok isterim. Onun ne kadar özel olduğundan, ikimizin de onu ne kadar sevdiğinden. Bir an için gözlerinde uzun zamandır görmediğim bir şey gördüm. İhtiyatlı bir umut. Sana tekrar güvenmem çok uzun sürebilir, dedi kalbimi parçalayan bir olgunlukla. Anlıyorum, diye yanıtladım. Güvenini yeniden kazanmak için hayatımın geri kalanı var. Sosyal hizmetler binasından birlikte ayrıldığımızda Tommy elimi tutmadan önce tereddüt etti. Dokunuşu çekingen, dikkatliydi ama bir başlangıçtı. Çok zaman kaybetmiştik, birbirimize çok acı çektirmiştik. Ama yıllar sonra ilk kez birbirimize geri dönebileceğimize inanıyordum. Eskisi gibi anne ve oğul olarak değil, hala olabileceğimiz iyileşmiş insanlar olarak.